Merhabalar, ben Mucizevi Lord. Bugün Uyanış filmi hakkındaki bazı şeylerden bahsedeceğim. Evet, önceden verilmiş kararlara göre aslında bugün Uyanış filmi yayınlanmalıydı. Ama bu mucize olduğu için bir şeyin ertelenmesi çok normal bizim için. Evet, bugün Uyanış filminin tarihinden, filmin süresinden, filmin temel hikayesinden, yeni spoilerlardan ve Mucize filminin ikincisinden bahsedeceğiz. Ama tabi bunlara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Öyleyse ilk önce Uyanış filminin tarihi ne zaman? Şimdi yapımcılar kesin ama kesin olarak 2022 yılında Uyanış filminin geleceğini doğruladı. Ama işte tam tarih ne zaman bilinmiyor. Ama bana kalırsa 5. sezon bittikten sonra yayınlarlar. Ve bence eğer okul açıldığında 5. sezona başlarsak Aralık ayının sonlarında büyük bir ihtimal Uyanış filmini izleriz. Ve size şunu tam olarak söyleyebilirim ki Uyanış filmi beklenen ilgiyi görmeyecek. Çünkü sürekli erteleyerek bunun tadını bayağı bir kaçırdılar. Şimdi ise buna benzeyen en popüler örneği söyleyeceğim size. Marvel'ın Black Widow filmi. Pandemi zamanı bu filmi biraz ertelediler. Yani keyiflerinden değil, pandemi yüzünden, ama bu mucizedekiler kendileri erteliyor. İşte dublajları falan yapmaya çalışıyoruz diyorlar. Bahane bunlar hepsi oğlum, palavra bunlar. Evet, nerede kalmıştık? Marvel'ın Black Widow filmi beklenen ilgiyi kesinlikle ama kesinlikle görmedi. Birazcık ertelediler diye. Yani filmin sevilmesi için bize mükemmel bir hikaye göstermeliler. Şimdi ise filmin ne kadar olacağı ve süresi hakkında konuşalım. Geçenlerde Uyanış filmi hakkında şöyle bir foto paylaşılmıştı. Evet, gördüğünüz gibi filmin süresi tam 2 saat 45 dakika. Oğlum ben 1 saat 30 dakikadan öteye geçmez diyordum ama oğlum 2,5 saat siz ne çektiniz ama? Ve bunu da söylemekte fayda var ki Uyanış filminin hikayesi kesinlikle serinin hikayesine bağlı değil. Ve burada filmin süresinden bile daha önemli olan bir şey var. Devam edecek yazısı. Zaten geçenlerde Mucize'nin 5 yıllık planını aldığımız görüntülerde Uyanış filminin devamının geleceğini, yani Mucize filminin ikincisinin geleceği onaylanmıştı. Ve eğer burada devam edecek yazısı varsa şundan emin olabiliriz ki Uyanış filmi Hulk Mode'un galibiyetiyle bitecek. İkinci filmde ise klasik iyiler kazanır, kötüler kaybeder senaryosu. Ve Jeremy Zag şöyle bir foto paylaşmıştı. Bunu hatırlarsam ben videolarda falan göstermemiştim. Şimdi bu Marinette. Peki ne yapıyor? Uyanış filminde zaten çok fazla müzik olacağı söylenmişti. Yani burada Marinette şarkı söylüyor olabilir. Ve Jeremy Zag bu fotoğrafı paylaştığında altına yükselme anın yazmıştı. Hocam bu çok basit. Yani önceden Marinette'in bayağı sakar ve normal, yani anormal birisi olduğunu biliyoruz. Sonradan daha da anormalleşiyor ve yükselip Uğur Böceği oluyor. Yani burada sadece bir başrol torpili görüyoruz.
Başka bir şey yok. Ve Uyanış filminden olan bir haber daha şu ki belki de duymuşsunuzdur bilmiyorum ama Marinette ve Adrien birbirlerine Uğur Böceği ile Kara Kedi olduklarını söyleyecekler. Yani buradan da Uyanış filminin bizim hikayeye bağlı olmadığını kesinlikle anlıyoruz. Ve bu filmde Emily'yi görme ihtimalimiz de var. Yani filmden beklentilerimiz yüksek. Ama herkesin düşüncesine göre artık ertelemeyi bırakmalılar ve artık bu filmi yayınlamaları gerekiyor.
Temel hikayeye bir göz gezdirirsek eğer, zaten bana kalırsa filmin ilk yarım saati 40 dakikası
bizim izlediğimiz ilk bölümler olacak. Uyanış filmi hakkındaki diğer videoları da şuralarda bir yerde kartlara falan koyarım. Oradan da gidip izleyebilirsiniz. Neyse, bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve açıklama kısmından ikinci kanalımı da bulabilirsiniz. Lütfen o kanalı da takip edin, artık 2000 abonesi olacak. Neyse, kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.